Yalan dizisinin yeni bölümünde bizi neler bekliyor? Dizimizin yeni sezonda da ekranlarda kalmasını istiyorsanız, kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Hazal ve Kerim arasındaki ilişki giderek derinleşiyor. Kerim, duygularının peşinden gitse de, bu durum en çok Hazal'ı etkileyecek. Fakat Hazal'ın da kendi hedefleri var. Yükselmek ve Duru'nun bulunduğu noktaya gelmeyi planlıyor. Üstelik bu amacına ulaşmak üzere. Kadir ve Soykanlar ile ortaklık kurma hedefi, Hazal için gitgide daha kritik bir hale geliyor. Çünkü Hazal'ın asıl amacı, büyüyen hırslarını gerçekleştirmek. Ailesi Hazal'ı masum biri olarak görse de, sevgisiz büyümesi onun hırslarını ön plana çıkarıyor ve bu da onu kötü bir karaktere doğru sürüklüyor. Hazal'ın yapacağı hamleler, Duru ile Kerim arasındaki yakınlaşmayı da zorlaştıracak. Hatta, Hazal'ın Duru'ya duyduğu nefretin onu yüzleşmeye itmesi, Melike ile karşı karşıya gelmesine neden olacak. Melike ise, kızını Hazal'a kaptırmamak için elinden geleni yapacak. Her ne kadar olaylar karşısında sessiz kalmaya çalışsa da, Melike, Hazal'a Kerim'den uzak durması gerektiğini söyleyecek. Videomuzu beğendiyseniz, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.